Karpuzdan dondurma. Karpuzun kapağını al. Yuvarlak bir dilim çıkar. Düzgünce kes yoksa kaçırma yapar sonra. Çekirdeklerini temizle. Çekirdeklerini temizledikten sonra kes içini. Halkası kesilmesin. Sadece içini kes. Böyle çıkar halkayı. Dilimle. Halkaya böyle çay kaşıklarını batır. Böyle olsun. Kestiğimiz dilimleri robota at. Üzerine biraz yoğurt. Bir çay bardağı olacak şekilde olsun. Bir paket krem şanti. Robottan güzelce geçir. Geçirdikten sonra robotun kapağını aç. Halkanın içine boşalt hepsini böyle. Halkanın altında mutlaka bir tepsi olsun yoksa kaçırma yapar. Üzerine damla çikolatalarını at. Damla çikolatalarını da attıktan sonra buzluğa at. Ah, benim tepsim küçük olduğu için böyle kaçırma yaptı. Neyse hemen dolabı temizledikten sonra büyük bir tepsinin içine koydum. Tekrar dondurucuya attım. Birkaç saat sonra çıkar. Dilimle. Bitti.